Poyraz, hadi anneciğim gel artık eve gidelim, tamam mı? Çok sürdün bak, akülü arabadan in artık Poyraz. Hadi anneciğim gel, bak güneş çıktı. Hadi gel gidelim artık, in akülü arabadan. Poyraz, duyuyor musun beni anneciğim? Poyraz, hadi artık eve gidelim, gelsene. Poyraz, artık peşinde koşturmasana anneciğim, eve gideceğiz. Hadi gel, otobüs kaçacak. Poyraz hadi gel. Hadi gel Poyraz, inmen lazım artık, durdur şunu. Poyraz durdur şunu, dönüp duruyorsun burada, ne yapıyorsun sen? Çarpacaksın, dikkat et. Ay şaşkın bebek ya, sen sürmeyi bilmiyorsan niye biniyorsun Poyraz? Hadi gel dedim sana. Gel çabuk, inmen lazım, otobüse bineceğiz, hadi gel. Ay durduramıyorum arabayı ya. Poyraz şu akülü arabadan in artık. Gel hadi eve gideceğiz. Duyuyor musun beni Poyraz? Gel artık buraya. Hadi durdur şunu. Ay yakalayamıyorum bir türlü ya. Poyraz durdur anneciğim şunu. Ne yapıyorsun? Hey Poyraz anneciğim durdursana şunu. Aa, çocuk durdurmuyor, kaçıyor benden ya. Poyraz durdur şunu anneciğim. Ay yakaladım yakaladım. Durdur şunu. Ay yine yakalayamadım. Kaçıyorsun sürekli benden. Poyraz anneciğim kaçma, gel buraya. Poyraz durdur artık şunu. Poyraz durdur dedim sana, artık inmen gerekiyor. Gel buraya hadi. Hey Poyraz, inmen gerekiyor anneciğim, durdur artık şunu. Poyraz. Hey Poyraz dursana. Ay çarpacaksın, ne yapıyorsun sen Poyraz? Geri geri gidiyorsun, gel buraya. Poyraz gel anneciğim, gitme, gel. Hey Poyraz şaşkın bebek, gel buraya dedim. Poyraz anneciğim yakalayacağım seni artık, durdurmam gerekiyor. Poyraz hadi artık inmen gerekiyor anneciğim, dur kaçma artık, yeter bak, bu kadar yeter, tamam mı? Hadi inmen gerekiyor. Hadi Poyraz dur. Dur Poyraz. Heh, aferin sana. Dur artık ya, bu kadar yeter. Gel hadi eve gideceğiz. Hadi gel, ineceksin ama. Aa eve gideceğiz. Aa yine başladın sürmeye Poyraz. Tamam sen burada kal, ben gidiyorum.